Sen geleceksin P U B G'ye.
Merhaba. P U B G mi? Yok. P U B G sevmem.
Neden?
Beceremem. Oynayamam ben onu.
Ya. Sen bari beni yeme aslan. Sezona kadar devam aga.
Aa baba baba. Bibi gitti, bibi gitti.
Beceremem. Oynayamam ben onu.
Baba gittiler.
Ya. Oynarsın oynarsın.
Ben bitti de. Ne yapacağız?
Babacığım gel sandıklar aç. Ben açayım mı? Oha gitti. Neden kapattın?
La. Gitti de. Gitti de.
Açacağım gitti. Dur.
Gitti de ne uğraştı? Baba attı, attı.
Çekil bakayım oradan. Bak dit dit burada çık, gördün mü? Bak işte. Tamam burada işte oğlum. Aha bu dit dit. Ha, tıkladım. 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 Hani bak burada bir şey yok. Yok bak. Evet. Aha. Evet oğlum. Evet oğlum. Oha olmuş.
Ne, ne yaptı?
Hı hı.
Baba ne yaptı?
Baba yaptı işte oğlum.
Ne yaptı ya?
Sen mi yaptın?
Ee?
Ha, tamam oğlum.
Ne yaptı?
Tamam.
Ne yaptı baba? Ne yaptı?
Hadi geç şuraya mamamı iyi babacığım. Telefon da açıldı aşkım. Sen yoruldun mu oğlum? Uyuyacak mı biraz? Ha? Yemeğini ye biraz uyu, tamam mı? Seko.
Evet.
Ha biraz şeyim neydi o? Çenem düştü, idare et. Sen, sen ne oynuyorsun?
İdare ediyorum abi. Vallahi ben adamların oyununa girdim de bir boka benzeme, benzetemedim.
Ne oyun? Kanka lan o program kaldırdım ya.
Team match, let's go.
Şimdi P U B G'de kasma masma hiçbir şey yok ha.
Baba.
Ha. Oh mis kokuyor benim oğlum.
Ne?
Baba yaptı.
P U B G diyorum şu an hiç kasmıyor diyorum.
First point for the red team!
Target down.
Girdiğimde droplar yaşıyordum ben bunu. O X-Fax mıdır, Fax mıdır, ne zıkkımdır.
Clear!
Allah kill çaldı.
Reloading!
O da benimkini çaldı. Aha onu bizim adam sandım değilmiş.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Cover me! Enemy down!
O tarafa çok görüntü verdim.
Reloading! Target down!
Killing spree for the blue team!
No mercy!
Kaç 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 kaç.
Killing spree for the blue team!
Expired! Nice shot!
The blue team is about to win!
Ya Seko.
Her lan.
Oyunu sevdim lan ben. Bir de,
Ne var toprağım?
Enemy down!
bir de düzgün sistemimiz olaydı iyiydi.
Clear!
Ne?
Oyunu diyorum sevdim diyorum. Bir de düzgün böyle internetimiz sistemimiz olaydı çok süper olacaktı.
O da olur be. Allah büyük. Sen neredesin? Nimo'da mısın?
Nima'dayım. Gelecek mi? Facebook'ta da varım. YouTube
Öztürk. Kadir Öztürk.
YouTube'da da varım.
Bu canlı yayın kanalı mevcut değil. Ne yazacağız? Nimo. Peki. Kadir
Birleşik Öztürk.
Öztürk. Öyle mi?
Hı hı.
Gördüm.
Dead!
Bu ne modu lan böyle?
Arena, kütüphane.
Hmm. Bunu yeni eklemişler o zaman.
Yok lan.
Blue team victory!
Bu süreli. Haftanın belli zamanları çıkıyor.
Hmm. Dur bakalım bin seksen p'ye aldık.
İki kişiymiş lan bunlar. İzleyince altta sandıklar açılıyor. Sandıklardan gönder bana.
Tamam. Bakayım. altı saniye sonra açılıyor bir tane. Günlük ödül diyor.
Ha işte onlardan bana gönder.
Ne alaka lan? Giriş yap diyor. <clears throat> Kendime verdi oğlum bana ödülü.
Tamam sana veriyor, sen de bana göndereceksin.
Kanka bir tane altın sarısı var. on bir dakika diyor o mu? Acaba?
Yok yeşil yonca çıkacak. Altınları biriktiriyorsun. Bin altın olunca bana bir tane yonca alın.
Ha, Yonca çıkmadı bana.
Team match, let's go.
Bin altın bir yonca.
Yonca var da burada göndermem için bin altın istiyor. bin altın. Bende elli altın var.
Reloading!
Aynen.
The blue team has scored for the first time!
Reloading!
Neyse ben baş yapacağım.
Ben bir gideyim anama yemek yaptırayım. Sen bir rush yap. Geliyorum ben de birazdan.
Tamam. Tamam çiçeğim.
Nice shot! Target down!
The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
No mercy! Expired! No mercy! Nice shot!
Oho adamlar ayılmış.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Clear!
The blue team is heading to a perfect win!
Reloading!
Lan P U B G.
Evet.
Dead! Cover me!
Expired! Target down!
Killing spree for the blue team!
Hadi be. Uf, yavaş yavaş.
Yavaş yerler yaş.
Kafayı vurdu beni bak.
Lan bana bak.
Bakıyorum.
Expired!
Oğlum ne, ne biçim yazmışsın lan eğlenmeyi? Eğlenmek öyle mi yazılır?
Tamam bırak, işin esprisi olsun. Biliyorum yumuşak G kullanacağım.
Ya esprisi mi var o işin ya? Allah.
Eğlenmeye devam ki.
Evet.
Reloading!
Ya böyle içinden geçerler işte.
Bizimki bitirecek de ne zaman bitirecek onu bilmiyorum. Bir kişisi kaldı. Allah aşkına. Ben
Hayret lan on iki tane kill almışsın.
ben rush'a çıkacağım şimdi, olmayacak.
Hayret. Hayret ya.
Çıktım öleceğim.
Hadi gel de Valo oynayalım Valo. Boş ver onu.
Cover me!
İçin içine sığmıyor tabii.
Aha atamadım lan.
P U B G oynayamadım diye de.
Dedi. Baştan deseydin ya oğlum, girmezdik P U B G'ye. İyi almış. Giriyoruz mu?
Tamam bitir gel Valo'ya.
Tamam bitti. Valorant'a gençler.
Yani ben de bitmiyor.
Oho!
Oho!
Cimo teşekkür ederim yoncan için.
Geldim işte canımın yandı canımın.
Takibin için teşekkür ederim. Sen misin lan bu?
Kim o lan? Yok.
Şimdi
Teşekkür, teşekkür etsen adama.
güncelleme ettim canım. Güncelleme varmış.
Aha sistemi yeniden başlatman lazım diyor. Ben gidiyorum geliyorum.
Hadi git de gel bakalım. Bana da diyecek mi acaba? Uhu, Riot Games Valorant.
Korsan Kral seksen altı. Ben Valorant'ı yayınlıyorum zaten. Neymiş bu? Seko geldim canım. Ne? Çok mu güzel? Tamam ben abiyle oynayayım, ondan sonra sen oynarsın, tamam mı? Şimdi değil, hayır.
Bak çocuğa yalan atma lan.
Ne?
Çocuğa yalan atma oğlum ya.
Hadi hadi. Ne yapıyoruz?
Ne hadi?
Nasıl gireceğiz? Nasıl birlikte olacağız?
Altı.
Valla birlikte olmamız için yanıma gelmen lazım.
Baba. Nerede?
Davet et diyor. Davette bulamıyorum seni.
Bekle bir dakika bekle. Sakin ol.
At.
Arkadaş ekle.
Ya de ya.
Şunun ayarlarına bakayım lan ben.
Ya ya.
Bak lan sen.
Ya ya ya.
Nişangah ayarı demiş. Yok. Ah, görüntü. altmış hertzmiş lan benim bilgisayarım. bin dört yüz kırka dokuz yüz.
Ne sanıyordun ki sen?
Hadi ne yapıyoruz?
Bekle ben de yayın açacağım.
Ya bunun kötü yanı şu. Hmm, P U B G gibi şeyden çıkamıyorsun ya.
Neyden çıkamıyorsun?
Kontrole bastın mı oyun dışı az çıkabiliyorsun ya. Mouse'u boşa çıkartabiliyorsun ya.
Ha, o onun şey yapacaksın. Windows'u full screen yapacaksın.
At.
Olacak.
Sen neredesin hadi gelmiyor mu? Ne yapıyorsun? Seni nasıl ekleyeceğiz?
Bekle lan. Allah Allah ya. Ne sabırsız bir adamsın ya.
Öyleyimdir.
At. Baba.
Tamam oğlum.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Ne oldu lan, ben oyuna girmedim. Şşt. Ücretsiz ajan aç diyor.
Tatlı. Tı tı tı.
Hadi. Ah, abi.
Seni nasıl ekleyeceğim ben buraya? Hayır oğlum, kucağıma bir iner misin?
Bir dakika bek be bekle bir açayım oyunu.
Oha, daha açmadın mı?
Yok, O B S kuruyor.
O B S derken?
Yayın açacağım aga.
Nereden açacaksın aga?
Twitch'ten aga.
Twitch'ten. Aa, Twitch'ten ben mi açsam Nimo T V'yi bırakıp da?
Bilmiyorum artık.
Baba altı. Yedi.
İzleyen arkadaşlar.
Yedi.
Hepinizi Twitch'e bekliyorum. Ben Twitch'e geçiyorum.
Yedi.